Bu testte bilmediğiniz sorular çoğunluktaysa, öğrendiğiniz yeni ve ilginç bilgilere karşılık videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. iki bin yirmi üçte UNESCO Dünya Mirası listesine giren Frig Medeniyeti başkenti aşağıdakilerden hangisidir? Hattuşa, Gordion, Çatalhöyük, Göbekli Tepe. Doğru cevap, Gordion. Sıradaki soru. Aşağıdaki şehirlerden hangisi iki bin yirmi üçte UNESCO listesine giren ahşap direkli camiler kapsamında değildir? Konya, Kastamonu, Sivas, Ankara. Doğru cevap, Sivas. Sıradaki soru. Türkiye'nin UNESCO Dünya Mirası listesine giren ilk seri kültürel miras alanı hangisidir? Ahşap, hipostil camiler, Selçuklu kervansarayları, Ceneviz ticaret kaleleri, Likya antik kentleri. Doğru cevap, ahşap hipostil camiler. Sıradaki soru. Asker ressamlar kuşağının öncüsü, Narlar ve Ayvalar tablosuyla bilinen sanatçı kimdir? Şeker Ahmet Paşa, Osman Hamdi Bey, Halil Paşa, Hüseyin Zekai Paşa. Doğru cevap, Şeker Ahmet Paşa. Sıradaki soru. Bulantı adlı eseriyle varoluşçuluk akımının öncülerinden sayılan filozof kimdir? Albert Camus, Jean-Paul Sartre, Friedrich Nietzsche, Simone de Beauvoir. Doğru cevap, Jean-Paul Sartre. Sıradaki soru. Osmanlı Devleti'nde Avrupa'ya gönderilen ilk geçici elçi kim olmuştur? yirmi sekiz Mehmet Çelebi, İbrahim Müteferrika, Ahmet Resmi Efendi, Giritli Ali Aziz.
Doğru cevap yirmi sekiz Mehmet Çelebi. Sıradaki soru. Türkiye'nin ilk ve dünyada tek olan Savaş Atları Müzesi hangi ilimizde açılmıştır? Ankara, Sivas, Erzurum, Kars. Doğru cevap Sivas. Sıradaki soru. UNESCO tarafından Yaşayan İnsan Hazinesi kabul edilen Kütahyalı Çini ustası kimdir? Sıtkı Olçar, Mehmet Gürsoy, İsmail Yiğit, Ahmet Şahin. Doğru cevap Mehmet Gürsoy. Sıradaki soru. Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir, Atasever'in gerçekleştirdiği görevin türü nedir? Yörünge görevi, Ay yüzeyi araştırması, Yörünge altı uçuşu, Mars keşif görevi. Doğru cevap Yörünge altı uçuşu. Sıradaki soru. iki bin yirmi beş Voleybol Şampiyonlar Kupası'nı hangi kadın voleybol takımımız kazanmıştır? Eczacıbaşı Dynavit, Vakıfbank, Fenerbahçe Opet, Türk Hava Yolları. Doğru cevap Fenerbahçe Opet. Sıradaki soru. iki bin yirmi beşte Katolik dünyasının iki yüz altmış yedinci papası olarak seçilen kişi kimdir? Francis Prevost, Papa Francis, Papa Benedict, John Paul. Doğru cevap Francis Prevost. Sıradaki soru. iki bin yirmi beş yılında olağanüstü kurultay ile kapanma kararı alan parti hangisidir? Memleket Partisi, Zafer Partisi, İyi Parti, Deva Partisi.
Doğru cevap Memleket Partisi. Sıradaki soru. Türk müziğinde Sultaniyegah makamını terkip eden müzisyen ve padişah kimdir? Dördüncü Murad, İkinci Mahmud, Üçüncü Selim, İkinci Bayezid. Doğru cevap Üçüncü Selim. Sıradaki soru. Sibirya'da bulunan ve bilinen en eski Türkçe yazıtlar olan Orhun abideleri hangi ülke sınırlarındadır? Kazakistan, Kırgızistan, Moğolistan, Özbekistan. Doğru cevap Moğolistan. Sıradaki soru. Türkiye'nin ilk modern ve çağdaş sanat müzesi iki bin yirmi üçte yeni binasında nerede açılmıştır? Galata Port, Feshane, Dolmabahçe, Rami Kışlası. Doğru cevap Galata Port. Sıradaki soru. iki bin yirmi üçte sanat mekanı olarak yeniden açılan tarihi Feshane-i Amire hangi su kenarındadır? Haliç, Marmara Denizi, İstanbul Boğazı, Karadeniz. Doğru cevap Haliç. Sıradaki soru. Rönesans döneminde Mona Lisa tablosunda kullanılan ve renklerin kaynaşmasını sağlayan teknik nedir? Sfumato, chiaroscuro, fresk, perspektif. Doğru cevap sfumato. Sıradaki soru. Karagöz ve Hacivat oyununda perde arkasından tasvirleri oynatan kişiye ne denir? Hayali, yardak, sandıkkar, çırak. Doğru cevap hayali. Sıradaki soru. iki bin yirmi dört Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak ilan edilen şehir aşağıdakilerden hangisidir? Bursa, Semerkant, Anev, Hiva.
Doğru cevap, Anev. Sıradaki soru. Birleşmiş Milletler tarafından tanınan, kendi ordusu olmayan en eski ve tek devlet hangisidir? Monaco, San Marino, Liechtenstein, Vatikan. Doğru cevap, San Marino. Sıradaki soru. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğu ve Side Antik Kenti kazılarının öncüsü kimdir? Halet Çambel, Jale İnan, Muazzez İlmiye Çığ, Afet İnan. Doğru cevap, Jale İnan. Sıradaki soru. Milli Mücadele döneminde İrade-i Milliye gazetesi hangi şehirde çıkarılmıştır? Ankara, Sivas, Erzurum, Amasya. Doğru cevap, Sivas. Sıradaki soru. Devlet adlı eserinde ideal toplum düzenini anlatan antik Yunan filozofu kimdir? Sokrates, Aristoteles, Platon, Heraklitos. Doğru cevap, Platon. Sıradaki soru. iki bin yirmi beş yılında hangi ülke topraklarına füze fırlatarak çatışma yaşamıştır? Hindistan, Pakistan, Rusya, Ukrayna, Çin, Tayvan, İsrail, İran. Doğru cevap, Hindistan, Pakistan. Sıradaki soru. Ünlü Kaplumbağa Terbiyecisi tablosunda sanatçının kullandığı ana sanat akımı hangisidir? Sembolizm, Oryantalizm, Empresyonizm, Realizm. Doğru cevap, Oryantalizm. Sıradaki soru. iki bin yirmi dört Türkiye yerel seçimleri sonucunda hangi parti bin dokuz yüz yetmiş yediden sonra ilk kez birinci olmuştur? Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, İyi Parti.
Doğru cevap Cumhuriyet Halk Partisi. Sıradaki soru. iki bin yirmi dört yılında TUSAŞ tesislerine yönelik terör saldırısı hangi ilimizde gerçekleşmiştir? İstanbul, Eskişehir, Ankara, Konya. Doğru cevap Ankara. Sıradaki soru. seksen ikinci Altın Küre'de en iyi kadın oyuncu ödülünü kim almıştır? Margot Robbie, Emma Stone, Lily Gladstone, Demi Moore. Doğru cevap Demi Moore. Sıradaki soru. Wimbledon'da üçüncü tura çıkan ilk Türk kadın tenisçi kim olmuştur? İpek Soylu, Çağla Büyükakçay, Zeynep Sönmez, Pemra Özgen. Doğru cevap Zeynep Sönmez. Sıradaki soru. A B D'nin Irak'taki DAEŞ karşıtı koalisyon görevi ne zaman sona erecektir? Ocak iki bin yirmi beş, Mart iki bin yirmi beş, Eylül iki bin yirmi beş, Aralık iki bin yirmi beş. Doğru cevap Eylül iki bin yirmi beş. Kaç doğru yaptığını yorumlara yaz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Daha zorları yolda.